Evet arkadaşlar, şimdi Tofaş'ın beynine yazılım yaptırdım ve popcorn olayını çözüyoruz. Popcorn nedir? Arabaya viteste gaza basılı tutarsın ve ayağını gazdan çekersin, patlamasıdır. Budur.
Bu mudur?
Bu kadar. Ama bunu mesela üçüncü viteste, mesela bak şimdi şu an üçteyiz. Yüksek devire çeksen bunu saatlerce dinlersin. Bu seni mutlu eder. Bu seni mutlu etmiyorsa arabadan in kardeşim. Git kendine başka araba al. Tofaş bu kardeşim. Etrafta herkese göstereceğim Tofaş'a bindiğini. Bak şimdi. Herkese el sallayacaksın. Olur olmaz insanlar sana zaten selam verir. Bu sefer mutlu olursun. Tanımış bir kişi. Bak gördün mü? <laughs> Olay o yani. Gelene gidene el sallayacaksın. Kapat. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Cüneyt Kuzu'nun yeni şarkısı Yak Yak adlı parçasının klip çekiminde burada dostlarımız, arkadaşlarımız var. Çok önlem dolu bir klip çekiyoruz. Maskelerimiz var. Güzel, eğlenceli bir klip olacak. Sahne bir klip oluyor. Cüneyt Kuzu'nun yeni şarkısı güzel bir şarkı. Yak Yak diye. Burada hepimiz bir şeyleri yakacağız bugün. Hızlı arabalar var. Ee, çok güzel bir klip olacak. Dediğim gibi Cüneyt Kuzu burada. Abi bakar mısın? Kuzu bir gelir misin? Yeni klibinle alakalı neler söylemek istiyorsun? Maskeni takar mısın?
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Maskemi takayım.
Üçüncü klibimiz değil mi? Üçüncü parçamız.
Evet.
Üçüncü klibimiz. Klipte herkes maskeli. Korona önlemini tamamen aldık burada. Sosyal mesafemiz normalde birbirimize aralıklı ama çekim açısından dolayı biraz birbirimize yaklaştık. Çok güzel ve eğlenceli bir klip. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
E hadi o, o, o,
Yakacağız inşallah.
Kalmasın iki mi?
o, o.
Aklın kalmasın iki.
Arkadaşlar Özer bu arada YouTube YouTube ya gerek yok.
Özer, sosyal mesafeye uyar mısın?
Ya. Bana ne geçecekse Özer'den geçsin.
Gelecek korona Ünal abiden gelsin.
Özer'in YouTube kanalına ladies mi?
Ladies and gentlemen'e Mago delale delale. Arkadaşlar ben de artık YouTube'a giriyorum. Bu saatten sonra ama benim rakibim başka.
Sen ne olarak giriyorsun? Özer Efendi, sen Bubble olarak mı giriyorsun? Bubble ailesi olarak.
Yok, ben şahsi bireysel giriyorum.
Ama maskesi yok onun.
Olabilir. Maskesiz YouTube'a girilmiyor mu?
Girilmez maskeyle
Sen
Sen buranın sahibi
kardeşim.
sende niye yok?
misin?
Evet.
Sende
Baksana be.
Ben YouTube'cu olmayacağım.
niye yok Serkan?
Serkan abi.
Ben
Dese, desene hangi maskeyle?
hangi maskeyle?
Teoman'ın bu iğrenç esprileri de olmasa asla çekilmez.
Ama çok güzel.
Babasının evladından geçtiği bir çocuktan bahsediyorum.
Arkadaşlar aramızda Kado Reis var.
Kadir Tek. <laughs>
Ve, ve Teko da aramızda.
Aynen.
<laughs> Tamam, sen ara ara alırsın.
Fırça yiyordu.
Gerisi sende.
Aşağıda o ağzına maske takılsın.
Arkadaşlar uzun zamandır dö- dönmüyoruz uzun zamandır. Gel abi. <laughs> Tamam, sakin ol.
Farz et ki Serkan ya. Küçük enişteyi tutu. <laughs>
Ee, bugün burada döneceğiz inşallah, değil mi? Döneceğiz bugün.
Sen döneceksin. Biz de alkışlayacağız seni.
Dönem benim oğlum ben.
Ee,
Sen mi dönüyorsun?
Benim bu işten şükür Allah'a hiç vukuatım yok.
Serkan abi.
klibimizi trafiğe kapalı alanda çekiyoruz. Trafiğe kapalı değil mi?
Geçmiyor. Evet.
Tamam, trafiğe.
Kapalı. Nereden döner nereden dönersen dön dönek derler.
Garaj burası, garaj.
Dönme abi.
Gel. Adam arabayı nereden çıkardı? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bunu çek ha Şakir.
Arkadaşlar özel geliyor.
Her arabanın sahibi bir başına geçebilir mi?
Baba. Her delikanlının bir gelişi vardır.
Teoman'ın yalanlarını dinlemeye geldim abi. Ya yalan konusunda bu adam.
Harun yine kimi kandırdıysa dekorda.
Peki bu Baran'ın, kurban olduğum Allah, Baran'ın biçimsizliğe bak ya.
Bastır yaptım.
Dönme. Dönme, insanoğlu buna alışkın değil henüz. Dönme.
Dön.
Kardeşim videoyu bu adam çekiyor, fırçayı biz yiyoruz. Nedir yani bu şimdi bu belaya düştük ya?
Arabanın başına geçelim en azından, anladın mı?
Ya hadi hadi.
Maske takıp geçelim.
Ben öyle bir şey yok ya ben. Ünal abi, Murat, geç oraya, bu tarafa geç. Bu Murat yemin ediyorum pislik bir çocuk.
Müzikle bir tane. Müzikle bir tane.
Ya çocuk girdiği her yerde mi bir gudubetlik yaratır ya? O çocuk bak bu. Şu yamyam oğlu yamyam bak.
Arkadaşlar ben çekimdeyim. Özer size yardımcı oluyor.
Ben de YouTube'a gireceğim için e arkadaşlar
Devamlılık var.
Şu an
ufak ufak
Devamlılık gel, devamlılık.
alıştırma yapıyor.
yürü git. Her şeye atlama. YouTube'a gireceğim için ben de önden bir çalışma yapıyorum. Bakıyorum nasıl olmuş ama güzel. Kameraların adamıyım. Onu da anladım abi burada. Ünal abi beni herhalde biraz kıskanıyor. O yüzden çok tasdiklemiyor bu şeyi. <laughs> Muhtemelen bu sözümden sonra bizi havaya uçuracak. Ama olsun. Sıkıntı yok. Cüneyt bu işe inanmış. Yemin ediyorum inanmış. Bu Ünal abi her yerde pislik bak. Klibin anasını. Abi.
Orada Ankara'nın bağları mı çalıyorsun?
Pislik her yerde pislik ya bak bak pislik ya bak hareketlere. Arkadaşlar yemin ediyorum Ünal abi kadar pislik bir adam yok. Niye biliyor musun? Her şeyde böyle huzursuzluk bak bak hareketlere bak. Ya insanlara bak bak Serkan abi de ona benziyor. Bak Harun, Teoman ne kadar beyefendi adam. Murat, Murat'ın Allah belasını versin. Ünal abi bak bak. Abi bu adam yok ya, bu adam doğaya aykırı abi, baksana bak.
Sana kesin bir şey söylemedi abi.
Ya abi söylemiyorsun da ben burada bir şey yapıyorum. Sen oradan elli tane laf söylüyorsun.
Tamam, tamam arkadaşlar.
O bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor. Serkan'a bir şey söylüyor.
Tamam, tamam abi sakin ol.
Ne oldu abi?
Abi ben bir şey söylüyorum, orada elli tanesi değişik değişik.
Arkadaşlar sanatçımız klip çekiyor, siz
Ha boş ver abi, çekme tamam.
Oğlum kim ulan kabadelik yapıyor? Terbiyesizler.
Stüdyoda. Boş ver, stüdyoda çekelim.
Serkan.
Çok az kaldı abi. Daha lastik yakma sahnemiz var abi.
Boş ver abi, yürü.
Daha lastik yakma sahnemiz var abi.
Ya boş ver abi, ben çekmiyorum ya.
İhtiyar oynamayan kim bana söyle.
Ya boş ver.
Vallahi abi tamam tamam. Cüneyt abi şu lastik yakma sahnesini yapalım, öyle gidelim bari.
Boş ver abi, makara mı yapıyorsun? Şey adam gelmiş daha nereden saattir burada bizi bekliyor ya. Gerek yok, boş çekmiyorum. Yok abi gerek yok.
Bari bitirelim.
Selim abi ciddi söylüyorum ya.
Abi tamam ben döveyim diyorum sana. Kim abi?
Kuzu deriz. Kim diyor hala ya? Abi vallahi millet bizi izliyor diyecekler bunlar ne yapıyorlar? Herkes bir tarafta ya.
Bir daha bak, herkese sor. Bir ben oynuyorum. Hepsi beni izliyor amına.
Abi konuşuyorsunuz, bağırıyorsunuz hep birbirinize.
Ben sessiz oynuyorum.
Sizin maskeniz var diye ağzınız gözükmüyor değil. Ben hepsini duyuyorum.
Cüneyt abi çok kızdı şu an. Direkt biraz uzak dur. Ya Serkan.
Kemeri çıkaracağım ha. Vallahi Serkan biraz ayarsız Serkan abi, yapacak bir şey yok baba. Evinde gel ağzıma sok, sıkışma ya.
Ne olur abi?
Ya dur oğlum tamam abartma Şakir. Hep bütün pislik kim biliyor musun? Bak bütün pislik pislik.
Aslında kulaklık da lazım. Kulağımı da kapatayım. Bunları duymayayım ama.
Bütün pislik bu. <laughs> Niye baba nasıl duruyor görüyor musun? <laughs> Yalnız burada çok Sivaslı var, fazla atıp tutmayalım.
Değil mi?
<laughs> Tamam bizi yatırırlar. Oo. Ulan Atilla Taş gibi oldu şerefsizim var ya.
Özer bak konuşuyorsun ya. Ben abi sana ne oraya mı bırak ki?
Tamam abi. Es Espri de yapmayalım ha. Cüneyt abi. Kardeşim espri yapmamıza da bir şey diyor. Selim abi. Görüyorsun babam ne yedim kardeş?
Oğlum sen neyle beslendin? Sahurda ne yedin sen ya?
Çok, çok açım ama şu an.
elli kere dedim ki Nutella'yı çok yeme. Enerji patlaması yaşıyor.
E seviyorum. Cüneyt şu an kızdı kanka. Uğraştık onunla. Biraz dibin ırzına geçtik ama güzel olacak finalde. Gözlüğü takıp kendine Mustafa Keser süsü vermesi. Ama yorucu bir işmiş yani. Sabahtan beri oruçluk halimizde burada. Cüneyt abinin klibiyle uğraşıyoruz. Biz bu işe emek verdik. Teşekkür ederim.
Abi bizim tarzımız S iki bin. S iki bin yakması lazım.
Oğlum Serkan senin sesin gelmesin lan.
Bak gerçekten S iki bin bu adamın idolü. S iki bin yakması lazım reis. Bak ciddi söylüyorum.
Abi ne yapacaksanız yapın gidelim.
Senin araban S iki bin, sen birleşmişsin.
Abi zaten ilk onun
Kuzu,
Sen başımıza...
yak abi, beraber karakola gidelim.
kuzu dedim mi Cüneyt Kuzu diyorlar. Doğru mu?
Cüneyt abi sen bir kere yak abi, videoyu çeksin.
Kuzu dedi mi Cüneyt Kuzu diyorlar ne demek? Öyle abi.
Seni okutan hocanın ben. Neyse onun bir günahı yok.
Sen Teko kliple alakalı düşüncelerin nedir?
Gel Kadir'le Teko ikisine soracağız.
He.
İkisi de çok sıkıntılı çocuklar.
Da, sem çocukları bak.
Ee, he, benim manevi kardeşlerim, çocukluk arkadaşlarım. Şimdi ikisine de hiç bilmedikleri ve içinden çıkamayacakları soru soracağım. Gel Şakir.
Hadi gel.
Soru soracağız. Sakin. Alışkın değiller kameraya. Ülke, ülke bilirler biraz, sakin. Uğur benim çocukluk arkadaşım.
Evet.
Uğur'la Kadir benim manevi kardeşlerim.
Kliple şarkıyla alakalı görüşlerini alayım diyor.
Şu an buradaki atmosferdeki insanlar hepsi birbirinden değerli insanlar.
Ulan yol yapma oğlum, klibi anlat.
Gerçekten.
Şarkını.
Başlıyoruz işte kardeşim, tamam.
Tamam buyur buyur.
Ama sen böyle konuşsan ben konuşamam ki.
Özür dilerim kardeşim Uğur.
He.
Sıkıntı yok. Buyur.
Buradaki bütün insanlar hepsi birbirinden değerli bir insanlar. Arkadaşlarımız ve dostlarımız, abilerimiz. Klip gerçekten güzel bir başarılı bir klip olacak.
Uğur var ya çalışarak gelmiş ha.
Olursa, nedeni olursa buradaki insanlardan dolayı ve en başta Ünal abiden dolayı. Ünal Turan
Yolun, yolun da böylesi. Klibi pislik eden bu zaten.
Abi burayı terk et.
ve gerçekten büyük bir e, değer, maddi ve manevi olarak gerçekten katkısı var.
Teko tamam tamam.
Tamam, kapat, kapat, kapat.
Kadir gel. Şşş, Kadir.
Abi ben ne söyleyeyim?
Kardeşim.
Konuşun diyordunuz, konuşuyorum. Paramı verin benim ya.
Kadir.
Ya, ya Kadir ayıp ediyorsun ha.
İki tane üç tane öz bir söz istiyorum.
Ya gel ya.
Gözünü seveyim ben bu...
Ya Kadir ayıp ediyorsun ha.
Tamam.
Abi yemin ederim ben ne söyleyeyim?
Ya öyle bir şey yok. Klip nasıl gidiyor?
Şarkı nasıl, klip nasıl gidiyor sen?
Nasıl?
Beğendim kardeşim, çok güzeldi. Kapat.
Abi Kadir'e adını soruyorlar, diyor ki kimliğimi göstereyim. <laughs> Düşün öyle bir çocuk yani.
Şey evde lan.
Kuzu onların altı. İzlediğiniz hakkınızı helal edin. Güzel, eğlenceli. Kendi aramızda eğlendik. Teşekkür ederim. Oruçluyuz. Ayrıca e, dört tane ilaç kullanıyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. <laughs> Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Efsane bir video geliyor. Evdeyiz zaten. Bir yere çıkmıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Yavaş git Şakir, sana emanet.
Merak etme abi.
Emniyet kemerinizi takın.
Seni seviyorum.